türlerin mısal olsu nelerde çıkkan kazır atların kuru botsuz vaktlerimizi almayı ceki okumak koyayım kazır ki en tanımal cihet cavastırıp kelecatlarımız yani e, sandarın ceki ceki belgiledik ülkenin dünya yüzünde bunların algan orundarın biliniz e, sosunda e, bunların mamandıklarına karay mısalı bizde E, oylaysız e, e, kanşam sansız kanşam milyon e, ne var materyal var bıraksız siz ne hazır e, olsun masaya değil ki bileminizi kişkeni son bilesiz mesela ben pedagogikadan istebe atarımın pedagogika boyunca benim e, mağan karaytın menmen tiisti neler eee осы жиынтықтар қайсылар деп солардан табуға болады мысалы эрик деген мысал педагогикамен байланысты бір бірде 2 миллион журнал мақаласы туралы библиографиялық мәлімет беретін егерде педагогикадан беретін болсаңыз ал қалған нелердін мысалы энциклопедия электронды газеттер солардың бәрі неде мәлімет беріп жатыр бізге қазір екінші екінші ненімізді ашып бұл жердегі зерттеу барысында жалпы сізге бір түсіндірдік осы электрондық жүйенің не екендігін қазір қолданылу мәселесі жөнінде сөйлессек бұл өте бай бір dünyaya екендігін біз bildirdik. қазір Bana Amerika'da 17 milyondan aslan derek saftalı batır. Bu tarihi turalı 1960'ı yıllarda basladı. 91'den basladı. Yurt arasında taraldı dep arttı. Bu kazı en manızlı Nersi'ye gelip bu yerde biz toktasak takırıp atavı belgilengen muragattan izliyor. Kazır bu yerde takırıp atavı belgilengen mırağatlardı kişiler tarafından dayındalıp takırıp atları burundan kompütürge yazılgan. Takırıp atavı belgilengen mırağatın webtin varlığın kantıydı. Takırıp atavı belgilengen mırağattan izdev esir ise bir takırıp tuğralı jalp milimet izlegen kezde bizge köp paydası diyedi. Sosun bu yerde menin kazır Sündüretin ne gizli sözüm. Misali olsuz saytlarda casap Jürgen kisiler, takırıp atavuna say misali. Dedim pedagogika elde e, istoriya elde turizm misali de sızdın tandağan misali kırk söz tabamız. Yerten misali de söz kalay casalı. Cepte cümusumuzun men baylamıştı. Ol Nefzinde birin birini kere. Takırıp atı Eğer de sol kazır, burun bu nede slaytta osu masaya jayında sündürdüm. Sol tendes besse işte sol melimetti bizge kürset Bey. Onun misalı da kazırsız, Word'de kez gelgen bir e, ne ne sözde izleseniz. Kazır izlediğin degen cihirde dursma sonu cazıp eğer de dürüst tapacağız sol e, elektronluk e, nenin tekstin işinde sonu beri mümkün değil bu ama asıl işin bunanın öte belgileniyor kajet. Hazır bular misal karamız neler e, elektronluk e, kitap kanallarda neler saytlar bular tuğralı. Şimdi biz ne bizinde izlegen izleyen takribimiz бойынша іздеген тақырыбымыз бойынша бір екі жүйе бар бізге қажет жүйенің аты более деген мына осы тесіл бойынша іздейміз бұл тесілде үш сөз қолданылады мысалы энд р жене not деген мысалы бұл жерде қазір мен қалай ізделеді сол туралы да біз айтамыз мысалы Bu yerde bizden izleyicinin takırıpka baylanıstı kıl sözlerinin arasına entin kosuluğu izleyicinin netidi netizi, neticesin tarıltadı. Sünüptü mü söyle? Sünüptü. Sol kıl söz ben birge. Buna bu yerde kıl sözlerinin birge degen de arasına bunun kostan Kıl sözler arasına or kosu zerte neticesin a not нот іздеуді тарылтады бұл сөздері қолдану қазір қараңыз мына неменде суреттермен де көрсетіп жатырмыз бұл жерде экономика ен мәдениет дегенде мысалы қараңыз экономика эн мәдениет дегеніміз не бұл біздің belgilegen ekonomik ajeni bizden ekonomik ajeni medeniyetimizden bizden 40 sözümüz. Arasındağı en kazı karanız osu bu cebine ata aitkan at, bağ, bağdarlamalarımız var idi bu. Buna internette izleyitin bağdarlama. Sol bağdarlama bizge misalı yıkı sözmen baylanıstı yani osu nemen kök ben belgilegen boyağın yerimizde sol aradağı makalları çıkarıp beri. Melimet cihintiklerindeki tura yeküvmen baylanıslı nerseleri. Kazır karanız. Ekonomika not medeniyet degende karanız. Bu yerde tügelimen baylanıslı yeküvmen tura Barlık nelerini çıkardı biz ki sol etti. Üçüncü karanız. Ekonomik or medeniyet diye misal karamız. İlk ürünün birin biz ki ne çıkar batır kazır. Olsu kıl sözlerimin izliyor. Ne gizinde kıl sözden başka bizden keskelgen bir e, izliyor bir bolcamız boladı. Bolcam'ın ne ekendiki turalı erten söyleyiniz. Kızıksanız. Kes gelgen buna zertte disertatse bolsa, elde makala bolsa, elde kes gelgen bir zertte bolsa, bu zerttevde bizden zerttevge takırıp atın dan tıs, zerttevge bastağanda bir bolcamımızın boluğu gerek. Biz nege jetüldü kalayımız? Kay maksatka jetüldü kalayımız? Bolcan dediğin osu, hipoteza o. Oysa bir hipoteza. Sol hipotezanı jaksı belgüle en manızlısı. Sol hipotezanı misal kıskartıp biz bir söz türkesi retimde de buna internette izleyelim gibi olardı. Sol misalı hazır e, bu yerde izdev kesinde sözlerden yazılı retine birbirinin ilesip oturuğuna mümkündük beridi. Söz türkesinin ilki buna tırnakça işini alganda sonu bir ret bir söz retinde kabuldaydı. Onda bizge tuğra tiisli materyalı aldığımızda çıkaradı. Kazım karanız misal internette milimet sanı gün sayın köbeyip gelecektir бір зерттеу жұмысына бастағанда asız, karaysız bir бір сөз milyon materyal миллион нотариал шығады одан кейін мен мынаның ішінде қалай шығамын мынаның қайсыны оқып қайсыны өз жұмысыма енгіземін дегенде онда жазбасам ба Elde әлде ауыстырайын ба дейсіз әлде son işinde eğer. Şimdi onda karamasanız Ceredi men bulacaklarını görmek tek kana olsun men bular men istesem boldu. Onda e, bir disertatsiya kazakstanın Kazakistan'ın elektronik korunda şıkı batır mı? Şıkı batır. Biz de şıkı batır. Kazakistan'da olan Ağustos. Odan e, sol e, cumustan, kitaphana veririz ve ulttu kitaphana geldi. Buna vakka kitaphanasına verilip çatırma verildi. Sol yerde karalgan nedir? de? altında çıkan materyal sol jumuska engizilmesi sol jumustun Hılmi dengeyi kanday boladı. Sürü bozsuz var misalda. A, onda siz berini körüge Mindetlisiz. <laughs> Mindetlisiz. Abrak köp materyalının işinde şık tek bırıcı oldu. Tura siz istinirsi. Onu da kırk söz akıllı tabası tekrar. kal. O işinde olardı çıkarıp printerdan neden çıkarıp aldığınızda elde elektronluk bir papka alsa alıp sonun işinde kararsız. Bu en mümkün masile kazıp ülkenin sahne e, köbeği Bizler stratejiyasın belgülev degen benim bu aytkandarım. Men o aytkandarım. Makala jiyintiğinde izde olsun benim aytkandarım. Makala jiyintiğinde bulardı. Ne istem? Kazır bu e, neler? Ağılşınşa terminler sol e, ne de siz jiyintiğde neler? Efendim terminologiyalar. жан жақты бір жай іздеу бір жан жақты іздеу солар бәрі нелерде сайттарда көрсетіліп жатыр осы жалпы менің беретін мәліметтерім осы бір 5 минут тағы уақытыңызды алып мен тағы басқа бір нәрселермен сізді таныстырайын мысалы қазір дүние жүзінде осы электрондық мысалы мәлімет жиынтығынан пайдаланудың iki yolu var. Birincisi akılsız, ikincisi akıllı. Aksız misal bizim elimizde kazır e, aksız akılsız jüye var. Karanız birincisi, birinci jüyemiz olsa bizim e, gök degen kazakşası var. E, Vışya testatse komisyon dediğin Kazakistan'da. Sonun e, bizim korkalgan magistratura, yeni doktorluk disertasyalarımızın bir elektronluk nuskasını aladı. Sol nuskanı jariyalaydı. Sol özünün saytında. Aksız sol cerge zektevşi izlenir izlenişi. Sol cerden Türkiye'li kendi aksız Junusumen baylanıstı <laughs> makalların beğen emniler, disertasyaların beğen ala ala. Onda hukuku var. Türk elgende belgeliydi. Men o sürede isteyemin. Olsun neyemin de. Keskerken bir adam da Türk eli bala ol korkalgan. Jurt kaşık, tekst. Misalı. Karanız bu yerde men oruç dilinde neyini yazdım. Menin doktorantım kazır oruçça yazıp çatır. Karanız dedim. Mesela e, Türkiye'de kanday ne disertasyonlar korkalgan dedim. Yani karanız olsun. bu yerde ne yazdık? Ana izleyicin e, ne yerimizde? Mesela Orşya yazgandan son ne de? Bizde olsun neler çıktı? E, karanız olsu, disertasyonlar çıktı. E, mesela karanız İzleyip neticesinde 34 ne çıktı dedi. 34 диссертация орыс тілінде қорғалған мысалы солардың бәрін көруге болады сосын бұл бізге мынандай бір те жасап жатыр біздің ә, жоспарлаған жұмысымыз қорғалды ма бұған байланысты диссертация методикалық жақтан бізге мәлімет береді көмектеседі ол бар ма ондайын алуға әрқашан ені көрудің бізге нені бар пайдасы бар олардың O kişinin cepken emekleri neler, kanday, bibliografyası, varlık şartlardan kömük tesiri, cana yazılan zevk devlerine bul bir kömük buna Tura kısıksanız, OSA adresi. Ben şimdi buna seminerden, OSA neyinin? Siz gibi benim, elektrondur. Koldansanız boldu Oğlan paydan bolsa, kuvanımın. OSA adresi, özünüzde Türkiye'de isterseniz kira alırsınız. иманыңізге бірнедеңе келеді содан кіруге болады қазақ тілі дейсіз ба басқа бір нәрсе дейсіз ба соның ішінде барлық мәліметте Алла мен түсінбедім маған жеке мені тірке мен осы мәліметті іздеймін дегенсің істеймін сол енді бізде екінші қазыр. елімізде осы нені басқарып жүрген hılmî zevk devleri bazıları gücürgen, bırak oğlan tübidak diyen esilesi bul caratlısı tanılmayın baylanıstı bırak, komünitarlık nelerde işine aladı. Bu yerde, misalı bu yerde e, işinde e, dünyede, gene Türkiye'de, Türkiye'de şıkkan Hılmi e, jurnaldarı, hılmî jurnalları toğluk tekstin kanfiydi. Nezinde bu bir melimet cihintidir. Biz de Kazım, Türkiye'de. En yani adresini alsanız, Türk elseniz, tekin paydalanız o sudan. Tekin paydalanız misal. Ben o sudan paydalanı uçum. Yani slide'dan kürsede batırma. misalı Kazım, oruçça yazdım. Jay izlerinde Cak sıkıştık bir icatı. yazdım. İçinde Oruççam'ın baylanısı baylan misalı biz tağlı da köpet çıktı misalı. Bu ne? Misalı kazı bu cihirde e, kazı bu neler? E, bu melimet jintığının Karagan jurnaldardın içinden Toluk teksti verdim ama. Özünüz davlan detesi alırız toluk teksti. Bu yerde işimde. Akşar şaşırmayın. Eşten istemeyin. Buna cümüş tep yürgen yerinizin e, neninden, internetinden, e, elde üyünüzden, olsun e, nege, bu yerde tabıp makalanın elektronluk nenini alırız. Sosun kazır avdarmada e, Google bizki ülken не транслит ұсынып жатыр дұрыс па аудармада түрікшеден ағылшынға орысшаға сондай ағылшыны өте жақсы істеп жатыр қазақша да басталды гогл өткен айда қазақша түрікше арасында аударманы бастатты бірақ не емес әлі толық бір не бермей жатыр толық дұрыс аударма бермей жатыр мен гоглға өзім жаздым маған Ee, ülkenin bugün var. Kazakça Türkçe sözlüğüm var. Ben görgün çıkarsın. Avukumda sözlüğüm var. Bu orta boyda giyemez. <laughs> Sonu ben bireyin kosunuz. Ülken ne bolsun yeni menin de haftalık kokum saktanız dedim. Odan giyin e, neni beriniz desin. Olar oğan keris Bu tekin dedi. Er jurtun ol öz e, saytı dep oylanız. Ben de oğan kerisken yokum. Ülkeni e, özün sayıtı kuşayıp kereci atıp özünü alsanız, e, Türkiye'nin özünü verseniz, o e, Google'da satıp ala almaysız, ülkenin de sonunda denge getip kaldı, o dengeyi diye. O anda e, bizim hukukumuzu ne gizli de sakta o gerek. Dürüst mü? Son için özleri dağıtsın. Sündünüz mü sonu? Eğer de faydalanayım deseniz, a, e, onda inerse de var Google'da. Kazır, bu biz e, bulay istedik. Yani karanız bu Makala verdi hazır karanız. Til üretiliyor. Til üretiliyor kalay boladı misalda. Şeksiz malumet verdi bizge misal karanız. Az olsun hazır dünya yüzünde aşık kanday cüceler var. Melimet cihin tıkları. Yani buna doğaç degeni cazsanız. Bu doğaç dünya yüzündeki en ülken akılsız makala jin ne melimet jin tıkır. Bunun işinde öz saytında Türkiye'li jalpı nelerge jetüge boladı. Asfasın buna kazır yani doğaj turalı ee, kazır doğajdan men bu yerde Rusyan Languages Education Oros dilinin üretiliği dedim. Ana kazır doktorantım ben istigendi. Ana kazır bu yerde karamız. Bu yerde e, 647 ne çıktı? Orus dilinin üretimi ucayında makala çıktı. Ağıl için yine başka ne dillerde olsunun karagan neleri e, saytlar. Nelerden? Kazır tağı e, kazak dili yazdım. Yani karanız. Kazak dili gördünüz mü? 45 ne de мақала берді бізге қазір бұл неде қараңыз бұл қарасам менің ненің докторантым агуде агуның кітапханасына кіріп көрсеттім томсон рейтерге қосылған тіркелген томсон рейтерге не істеуге болады тегін алуға болады олардың ізденушілері мысалы сол университеттің кітапханасынан әлде компьютер лабораториясынан кіруге рұқсат беріп жатыр мысалы тегін қазір ана екінші томсон рейтерсте мен не жаздым қазір томсон ретерсте тура біздің немен байланысты жаздым біздің мен байланысты жазған нәрселеріміз келді бізге этимология туралы жаздық не туралы жаздық енді келдік скопус туралы Yani onlarla kosulgan skopus var. Skopus ne izledim Şıktı. Springer var eken Springer de şıktı. Keyin bana yani Rusiyan languages yazdık da materyaller çıktı bizge. Yani karanız bu yerde. Misalı Rusiyan languages degen. Kazır bizden Öz menin cumhur sitep cürgen cehirimdeki kitap kanada karanız жүз төрт мың электрондық кітап а қырық алты мың электрондық толық текстімен журнал бар екен а сосын бұл жерде сізге қазір бұл көрсетпей көрсет жатыр біздің тіркелген дүниежүзіндегі ә, ақылы мәлімет жиынтықтары бұлардан толық пайдалануға болады осы Бо менің айтатын нәрселерім осы қазір біздің осы сіздің жұмыс істеп жүрген елде магистрлық жұмыстарыңызды жазып жүрген жеріңіздегі кітапханада да үлкен мүмкінділіктер бар қарасақ сізде де көп кітап алынған өйткені қазақстанның стандарты бойынша Janga basılımdan olan tüsübatır. bu e, neler çıkan jurnaldan e, türde olar tüsübatır. Kitap kanamızda var. Elde men 3 e, yıl burun bır bu yerde bu üniversitettin e, neninde akreditasyonunda jürdüm. Sol kezde eğer de olar bulmasa o ol standartta sahip olmasa Junus ruhsat etmeydi. Rektörümüz соб университетінде қорғаған дүниенің жартысын жартысын көбінде сабақ беріп бұлардың бәріне білетін деңгейде кісі енді мынау кітапхана директоры ханм сол деңгейде жоғары деңгейде бұлардың бәрін біліп жатыр қазір бұл электрондық матариал жайында менің айтатын нәрселеріне қоса біздің Elektronluk e, ne yayında bir dengeler sündüresiz kazık <laughs> kompüterden Bir dakika bunu bir bitirelim. Bunu bitirelim. <laughs> Kaysı fayı e, ne istesiniz? Kaysı fayı? <laughs> <laughs> bazı ne? Bazıdan ne? Oturasız mı? көп уақыттарыңызды алмай жарайды енді мынау болды енді сөз алдын ала менң ертеңгі тақырыбым қызықсаңыз келемін мен боспын алматыда жүрмін тақырыбым мынандай тақырып белгілеу библиография жасау Қыз сөз белгілеу болжам белгілеу жалпы алғашқы оқулар қалай болады мысалы мақаладан қалай пайдалануға болады бұл не қысқасы ғылыми зерттеу қалай жүргізіледі қызықсаңыз ертең сөйтіп айттым енді ертеңгі менің тақырыбым осы болады қызық бола ма сізге қарасам енді жас ізденушілер сізге пайдалы деп ойлаймын онда ертең сағат төртте біз қайтадан отырамыз сөзсізде отырыңыз ебедің айтқанына қосымша ретінде біздің университет кітапханасында қандай электрондық мәлімет бар туралы барлығы жайында кішкене мәлімет